Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok kolay bir şekilde nasıl pompon yapılacağını göstereceğim. Malzemelerimiz: bir parça yumak, makas ve iki tane simit şeklinde yuvarlak. Ortalarında delik olsun. Fakat deliklerin aynı olması şart değil. Hadi öyleyse başlayalım. İlk olarak karton parçalarımızı alıyoruz. Beraber koyuyoruz ve yumağımızın ilk baş tarafından bir düğüm atıyoruz. Aynen böyle. Arkadan ses gelirse özür dilerim. Ben iki düğüm attım. Böyle de sağlam oldu. Bu arada yumağınızın deliklerinizin içinden geçebileceği kadar büyük olması gerekli. Şimdi aynen şöyle yapacağız. Yumağımızı deliğimizin içinden geçirip onu alacağız. Ve bakın sarılıyor. İşte buralara tamamen saracağız. Eğer ipiniz biterse başka bir parça iple onu bağlayın ve işleme devam edin. Örneğin arkadaşlar burada benim ipim bitti ve işte başka bir iple bağladım ve yoluma devam ediyorum. Aynen böyle elime doluyorum. Sonra da çıkaracağım. Aynen böyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi uzun bir sürenin ardından ben bitirdim kendiminkini. Şimdi burada kestim öbür ipleri. Burada küçük bir pay bıraktım. Fakat ona hiçbir şey yapmadan şimdi iki tane olduğu için onun ortasına sokup şuralardan kesmeye başlayacağım. Hiç düğüm falan atmayacağım. Aynen böyle. Şimdi burada biraz biraz bu işlemde biraz biraz artık pomponunuzun nasıl olacağı ortaya çıkacak. Ah, kesilemedi. Bakın şurada gördüğünüz gibi karton da ortaya çıktı. Ortasına batırıp yavaşça keseceğim.
Evet arkadaşlar, burada çok dikkatli olun. Her tüy çıkabilir. Şimdi buradan bir parça ip alıp ortasından dolayıp sıkı bir düğüm açacağım. Aynen böyle doluyorum. Şöyle bir parça ip. Fakat bunun ucunda bir pay bırakmanız şart. Şöyle doluyorum. Birkaç kez doladıktan sonra burada kalan parçayla bıraktığım ip parçasıyla şöyle bir sıkı bir düğüm atıyorum. Çok sıkı olması şart. Bu arada bu işlemi yaparken bu iki karton arasını çok da açmıyorum. Yoksa pompondaki şu yumuşak kısımlar çıkar. Şöyle yavaşça, fakat iki tane ben ya da üç tane sıkı düğüm atıyoruz. Böylece pomponumuz sağlam olacak. Üçüncü düğümümü de atayım. Evet. Şimdi arkadaşlar burada makasımıza ihtiyacımız olacak. Makasımızla şuradan keseceğiz. Biraz pay bırakacağız. Sonra buradan bunu yavaşça çıkaracağız. Buradan. Evet. Pompomuz pek güzel olmamış ama böyle oldu. Şimdik şuradaki gördüğünüz parça, onu kesiyorum kökünden. Sonra böyle çok uzun olduğunu düşündüğüm kısımları da kesiyorum. Örneğin şu taraf bayağı bir uzun. Ve bütün parçaları birbirine eşit olmak üzere ayarlıyorum. İşte pomponumuz hazır. Biri büyük, biri küçük, iki tane pomponum oldu. Bunları beraber yapıştırırsam çok tatlı gözükecekler bunlar ya. Şöyle beraber bağlasak. <laughs> Böyle iki tane pomponum oldu. Ben bunun ipini de keseyim. Şimdi arkadaşlar benimki o kadar güzel olmadı fakat gördüğünüz gibi aynen kolay pompon yapımı böyle. Siz isterseniz benim bıraktığım gibi pay bırakabilirsiniz. Böyle çok tatlı olurlar. İsterseniz de tamamen kesip böyle bir pompon yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İstek videolarınızı yorumlara yazın. Görüşürüz.